Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz D L S yirmi iki çıkacak demiştik. Tüm bir video atmıştık. Bakın şöyle saati göstereyim. Saat altı otuz iki ve şu an itibariyle oyun daha çıkmadı ve oyunda önemli bir gelişme yaşandı. Videomuza geçmeden önce söylediğim gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Vallahi direkt sizin için sabah kalktım, hemen videoya koydum. Önemli bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Biliyorsunuz biz ne demiştik? Sezon pas bitince oyun açılacak demiştik. Bakın şöyle sezon pasa giriyoruz ve sezon pas yenilenmiş arkadaşlar. dokuz gün yirmi saat yirmi altı dakika sonra diyor. Yani ya büyük ihtimal ertelediler veyahut da direkt etkinliği sürdüler. Öğlen gibi çıkartacaklar ya da dokuz gün sonra on gün sonra çıkacak arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim dedim. Bugün olmazsa bile yani on gün sonra dokuz gün yirmi saat sonra çıkacak. Şöyle görüyorsunuz siz de sezon pas yenilenmiş arkadaşlar. Yeni etkinlikler falan gelmiş. Vallahi direkt sabah kalktım. Bunu çekmeye koyuldum. Ya dediğim gibi dokuz gün sonra veyahut da öğlen gibi sunmayı planlıyorlar. Yani şaşırtmaca da yapmış olabilir ama yapmazlar büyük ihtimal. Bence on gün sonra açılacak tahminime göre arkadaşlar. Size de bilgilendirmek istedim. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle bilgilendirme videosu istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.